Kartal İmam Hatip Lisesi mezunlarından oluşan bir grup Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup yazdı ve adaylığını desteklediklerini iletti. Ancak gerçek daha sonra anlaşıldı. Detaylar Reyhan Ayyıldız'ın haberinde.
Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilleri seçimleri yaklaşırken kamuoyunda topluluklar adına konuşan ve görüş bildirenlere sıkça rastlar olduk. Bu tabii bazı mağduriyetlere yol açıyor. Benimsediğiniz bir görüş sırf o topluluğun bir parçasısınız diye birileri tarafından sizin adınıza dile getiriliyor. Bu durum yakın zamanda Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunlarının başına geldi. Mezunlardan on beş yirmi kişilik bir grup C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na açık mektup gönderdi. Sosyal medyada da hızla yayılan mektupta grup Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını desteklediklerini ifade edip siyasete dair uzun uzun görüş beyan etti. Ancak gerçek çok farklıydı. Kartal Eğitim Vakfı ve Kartal İmam Hatip Mezunları ve Mensupları Derneği'nden yapılan açıklamada ortaya çıkan duruma tepki gösterildi. Yazılı açıklamada okulumuzu temsil salahiyeti olmayan ve görüşlerini tüm okul camiasının görüşü gibi lanse etmeye çalışan bir grubun okulumuzun adını kullanarak siyasi tarafgirlik yapması asla kabul edilemez ifadelerine yer verildi. Açıklamada ayrıca dün ve bugün olduğu gibi yarın da İmam Hatip okullarına yapılan haksızlıkların ve bu haksızlıkları yapanların karşısında dimdik durmaya ve İmam Hatip davasına sahip çıkmaya devam edeceğiz denildi. Olayın etik olup olmaması bir yana bir de meseleye bilimsel açıdan bakalım. Bir kişi ya da grup neden bir kitle adına konuşur? Burada amaç nedir? Bu soruya siyaset bilimci Onur Erim, Twitter'ın yaptığı bir araştırma üzerinden yanıt verdi.
Twitter'daki mesajların, dolaşan mesajların büyük çapta yüzde doksanından fazlasını Twitter kullanıcılarının yüzde dört buçuğuydu veya dört nokta altısı hazırlıyor. Bu da bu tip algı operasyonlarının aslında hiçbir efektinin olmadığı, hani tabiri caizse işte kendileri çalıp kendileri söylüyorlar.
Veriler böyle olsa da kitleler adına görüş beyan etmenin toplum üzerinde etkili olduğunu düşünenlerin sayısı oldukça fazla.
Mesajın üzerinde o mesajı kimlerin beğendiğine bakarak, mesaja bakmadan o mesajın hangi taraf tarafından atıldığını, hangi taraf tarafından desteklendiğini söyleyebiliyorum. Bu tabii bunu bu böyle bir olguyu alıp algıya dönüştürmek artık muhalefetin prima işlerinden biri oldu maalesef.
Peki bu algı oluşturma planı için neden Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunları seçildi? Bu tabii ki bir tesadüf değil. Çünkü Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi bugün Türkiye'nin en köklü ve en başarılı eğitim kurumları arasında başı çekiyor. Türkiye'nin gelişiminde bu okuldan mezun olmuş çok sayıda ismin katkısı olduğu biliniyor.
İstanbul'da ve Türkiye'de ilk on okul arasında sayılabilecek nitelikli okullarımızdan bir tanesi. Dünya çapında Türkiye'mizi Amerika'da I S E F'te üçe yakın dünya dördüncülüğü elde ettik. Ulusal anlamda da gurur tablosunda öğrencilerimiz yer aldı. Bunun ötesinde mezunlarımız hem yurt dışında hem yurt içerisinde çok saygın üniversitelerde bulunmaktalar.
Başarılı bir topluluğun adını kullanarak kitleleri belli bir görüş etrafında toplama isteği bazıları için denemeye değer görülüyor.
Bu tip operasyonların işe yaradığını zannediyorlar. Ama gel gelelim ne dünya ne Türkiye sosyal medyadan veya işte bu tip algı operasyonundan ibaret değil.